My Life TV.
Bağımlılıklarla ilgili ne diyorsunuz? Yani çocuklarda bilgisayar bağımlılığı var, tablet bağımlılığı var, internet bağımlılığı olan çocuklar var, televizyon bağımlılığı olanlar var.
Valla çocuklarımızda şöyle bir düşünün. 6 yaşındaki bir çocuğun dakikada 400 bine yakın kavram öğrenme kapasitesi varken biz o çocuğun önüne ne veriyoruz? Hangi organize edilmiş öğrenme ortamlarını sunuyoruz? Sunamadığımız zaman beyin çocuğa diyor ki git bana yeni data getir. Peki biz data olarak çocuğun önüne ne koyuyoruz? Bilgisayar koyuyoruz, televizyon koyuyoruz. Ve bir süre sonra evet sanal bir dünyada yaşamaya başlıyorlar. Beyin olarak tatmin oluyor evet beyin. Ama öğrenmesi gereken sosyal olarak ya da eğitim hayatında öğrenmesi gereken şeylere vakit kalmıyor. O yüzden yine sunuşla alakalı, sınırlamayla alakalı. Siz de 3 gün üst üste oyun oynamaya başlayın. Siz de oyun bağımlısı haline geleceksiniz. Ben de geleceğim. Ben kendimi disipline ediyorum. Oynamıyorum. 15 dakikadan fazla diyorum ki sen de bir insansın. Sen de aynı bağımlılığa girebilirsin. O yüzden korumak zorundasın. Sınırlamak, sınırsızlık maalesef ki delilikle eşdeğerdir. O yüzden bu bağımlılıklar evet bir kısmı bu yüzden, bir kısmı yine ebeveyn hatası yüzünden. Çocuğunu sürekli anksiyetede bırakırsan, sürekli baskı uygularsan, döversen, sevgisiz büyütürsen, evet bu eksik olan yerleri ileride kimisi alkol olarak, kimisi uyuşturucu olarak bir şekilde kendini iyi hissettirecek sanal dünyalara kaçma ihtiyacı maalesef ki duyuyorlar. Şöyle bir baktığınız zaman evet ekstrem değil ama genellikle çok iyi eğitimli ailelerin çocuklarında bu tür bağımlılıkların oranını belki istatistik olarak elimizde bir istatistik yok ama gelen, müracaat eden bağımlılara baktığımız zaman hepsinin uygun olmayan koşullardan gelen aile ortamı ya da sosyal ortamlardan ya da etrafındaki kullanıcı insan sayısının daha çok olduğu bölgelerden geliyorlar. Bu da yine ebeveyn eğitimine dayalı. Çocuğu sevgisiz bırakmamamız lazım. Ne söyledim? Seni çok seviyorum.
Asla sevgiyi sorgulatmayacağız ama senin yemek seçme davranışından hoşlanmıyorum. Yalan söyleme davranışından hiç hoşlanmıyorum. Küfür etme ya da tembellik etme davranışından hiç hoşlanmıyorum. Doğruyu ne olduğunu önce öğretmemiz lazım. Ben şöyle düşünüyorum eğitimi. Bir baharatçı dükkanına bir çocuğu götürüp teker teker bütün baharatları tattırmadan çocuğa şu soruyu sorma hakkım yok. Hangisini sevdin, hangisini sevmedin? Önce ebeveyn olarak biz öğretmek zorundayız. Sonra seçim sunmak zorundayız.
Evet.
My Life TV.